Bursaspor atağını seyrediyoruz. Şenol topla buluşuyor. Vuruşunda üstten out'a gidiyor top. Metin. Uğur vuruyor ve sonuç gelmiyor. Serbest vuruş kullanıyor Galatasaraylılar. Arif. Cüneyt'ten kafa vuruşu az farkla dışarı gidiyor. Out. Arif. Tekrar Arif. Metin. Ahmet Suphi, Yalçın ve gol. Karşılaşmanın 37. dakikasında Bursasporlar kendi kalelerine gol atıyorlar. Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Golü bir kez daha seyrediyoruz. Önce Ahmet Suphi'ye çarpıyor. Sonra Yalçın'ın ters kafa vuruşu ve Galatasaray'ın golü. Golden sonra Bursasporlar atak geliştiriyorlar. Ersel vuruşunu yapıyor. Kaleci Simovic. İlk yarının son dakikasının içindeyiz. Erhan. Bursaspor savunması topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Arif vuruyor ve gol. Karşılaşmanın 44. dakikası. Galatasaray'ın ikinci golü Arif'le geliyor. Galatasaray 2-0 öne geçiyor. Bir kez daha görüntüye geliyor Galatasaray'ın ikinci golü. Arif'in uzak mesafeden attığı vuruş Galatasaray'ın ikinci golü olarak Bursaspor filelerine gidiyor. Ve karşılaşmanın ilk yarısı 2-0 Galatasaray'ın üstünlüğüyle sona eriyor. Beyhan, Adnan'ın pasıyla Bursasporlar şans arıyorlar. Beyhan, Şenol, gol pozisyonunda boşta kalıyor top. Nejat vuruyor ve gol. Karşılaşmanın 53. dakikasında Bursaspor'un golü geliyor. Gol Nejat. Bir kez daha seyrediyoruz. Nejat'ın golünü. Bursasporların faul beklediği anda golleri geldi ve Galatasaray 2-1 önde. Semih, Salih kendisinin önüne geliyor ve iki futbolcu da sakatlık geçiriyorlar. Oldukça sert bir pozisyondu. Salih topa değil, burada Semih'in önüne geldi ve hakem Aykan Köseoğlu'ndan kırmızı kart gördü. 64. dakikadan sonra Bursasporlar karşılaşmayı 10 kişi sürdürmek zorunda kaldılar. Nejat'ın serbest vuruşunda da top az farklı dışarı gitti, seyrettiniz. İkinci yarıda oyuna giren Prekazi ortasını yapıyor. Tekrar Prekazi, sonuç gelmiyor. Metin. Şutu az farklı out. Nejat. Bursasporların üst üste Çetin'le ve Ahmet Suphi ile kullanamadıkları pozisyonu seyrediyoruz. Ve karşılaşmadan Galatasaray 2-1 galip ayrılıyor.